Selamünaleyküm arkadaşlar, İfa Akademi hoş geldiniz. Bu kelam dersimizde Ehli Sünnet'in iki ekolünden biri olan EŞ'ARİLİK ile MATURİDİLİK arasındaki farklardan, cüz'i farklardan bahsedeceğiz. Niye cüz'i farklar dedik? Çünkü Eş'ari ve Maturidi Ehli Sünnet'in iki kolu, iki ekolü, iki grubu diyebiliriz. Ehli Sünnet'in üç ekolü vardı. Selefiye, Eş'ariye ve Maturidiye. Günümüzde daha çok Eş'ari ve Maturidilik hakim İslam coğrafyasında. Selefiye adı üzerinde öncekiler manasına geldiği için o İslam'ın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonraki o sahabe dönemi, tabi'in, etbe-i tabi'in dönemindeki yaşamış olan İslam ulemasına Selefiye ekolü deniliyordu. Daha sonra Ehli Sünnet İmam Maturidi tarafından biraz daha sistematikleştirildi. Ebu'l Hasan el-Eş'ari tarafından biraz daha sistematikleştirildi ve bu iki imam müntesiplerinden gelen Maturidilik kolu ve Eş'arilik kolu olarak zikrediyoruz. Tekrar söylüyoruz. EŞ'ARİLİK ve Maturidilik diye bir mezhep yoktur veya Selefiye diye bir mezhep yoktur. Ehli sünnet diye bir hak, fırkayı naciye bir mezhep vardır. Bunların içerisinde bazı teferruat konularında farklı düşündükleri mevzular var. Bunlardan dolayı kol veya grup veya ekol diye değerlendirebiliyoruz. Bu dersimizde EŞ'ARİLİK ve MATURİDİLİK arasındaki o farklılıklar nelermiş, hangi konularda birbirinde hangi bakımdan farklı düşünüyorlarmış, bunu göreceğiz. Tekrar söylüyoruz. İtikadi noktalarda, o ana noktalarda, temel taşlarda bir farklılık yok. Sadece teferruat mevzularında farklılık var. Başlayalım isterseniz. Birincisi cüz'i irade olarak ele alacağız. Cüz'i irade bir fiil meydana gelirken ki o kişideki var olan iradeye biz cüz'i irade diyoruz. Kişinin iradesini Allah yaratır diyor. EŞ'ARİLİK, MATURİDİLİK de diyor ki bu cüz'i iradeyi, yani o kişinin iradesi olan bu cüz'i irade kişinin dilemesiyle meydana gelir. Nasıl? Şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi tekrar bu kalem üzerinden örneklendireceğim. Şimdi ben bir insanım, bir kulum ve bu kalemi elime almayı murat ediyorum. Bu kalemi elime alırken ki o var olan gücü, kuvveti, yani sonuçta bu kalem yukarı kaldırıldı ve bir fiil meydana geldi. Bir fiil yaratıldı. Bu yaratma fiilini meydana getiren Allah'tır diyor ehli sünnet. Mutezile ne diyordu? Kul bu fiili yukarı kaldırırken ki var olan o yaratmayı kul kendisi yapar. Kul yaratır. Bu fiilin kaldırılmasını kul kendisi yaratır diyordu. Ehl-i sünnet hayır, Allah yaratır. Peki kulun buradaki fonksiyonu ne? Kulun buradaki fonksiyonu bu kalemi istemek, kaldırmayı istemek. Bu kaldırmayı istemek mevzusunda ehli sünnet diyor ki genel olarak ehli sünnetin görüşü insan sadece isteyebilir. Tamam, güzel. Peki bu istemek, yani o var olan isteme iradesini, işte Eş'ari diyor ki bu isteme iradesini de Allah yaratır.
Maturidi de diyor ki bu cüz'i irade, yani bu kalemi kaldırmak yok o işin içerisinde. Kaldırmayı istemek var. Şimdi kaldırmayı Allah yapıyor. Yani o kaldırma kuvvetini Allah yaratıyor. Bu konuda sıkıntı yok. Peki kaldırmayı isteme iradesini kim yaratıyor? Eş'ari diyor ki onu da Allah yaratır. Maturidi diyor ki cüz'i irade kişinin dilemesiyle meydana gelir. Bu yüzden o istemeyi kula atfederken Maturidilik, İmam Maturidi ve Maturidilik ekolü, Eş'arilik ekolü ise o istemeyi de Allah'ın yarattığını ileri sürer. Bu konuda Eş'arilik biraz daha Cebri'ye yakın diye eleştirilmiş. Maturidi'nin görüşü biraz daha mutedil gibi geliyor. Husun ve kubuh meselesine geliyoruz. İşte bu konular da birbirinden farklı. Çok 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 cüzi, yani belki de böyle bahsedildiği esnada kafanın çalıştırılabileceği, yani akılda soru işaretleri meydana geleceği bir mevzu. Çok farklı ayrıntı, böyle kıyıda köşede kalmış olan mevzular bunlar. Yani öyle İslam'ın ana temel taşları değil. Husun ve kubuh mevzusuna geldik. Husun bir şeyin güzel olması, kubuh da bir şeyin çirkin olması. Eş'ari der ki iyi ve kötü olan, husun ve kubuh olan şeyler aklen bilinmez, şer'an bilinir. Yani eğer din bana bunu emrediyorsa o emrettiği şey husundur. Din bana yasaklıyorsa o yasakladığı şey kubuhtur. Husun güzel, kubuh da çirkin, kötü manasına geliyor. Yani dinin emrettiği bir şeye ben husun derim. Dinin yasakladığı bir şeye ben kubuh derim. Ben burada aklımı falan kullanmam. Şeriata bakarım diyor. Maturidi diyor ki din hiçbir zaman aklın kabul etmeyeceği bir şeye sana güzel diye dayatmaz veya aklın yine kabul etmediği bir şeye sana çirkin diye dayatmaz. Eğer ki ortada bir güzel veya çirkinlik varsa din açısından o zaten aklen de güzeldir veya aklen de çirkindir. Yani burada akıl da bilebilir bunun güzel veya çirkin olduğunu. Mesela çiçek güzel bir şey midir? Evet. İşte Maturidi diyor ki yani burada dine, şeriata, vahiye, peygambere, Allah'a, yani genel manasında şeriata hiç gerek kalmadan akıl da aslında çiçeğin güzel olduğunu bilebilir. Veya çirkin olan bir şeyin çirkin olduğunu akıl da bilebilir. Şer'an güzel veya çirkin olan bir şey akılla da bilinebilir diyor. Şimdi buradan mevzu şuna da çıkıyor. Bir tık ilerisi Allah'ın emretmiş olduğu emir ve yasaklar. Mesela oruç, zekat, hac. Oruçtan örnek verelim. Oruç güzel midir ki Allah emretmiştir, yoksa Allah emrettiği için biz oruca güzel diyoruz? Yani sabahtan akşama kadar aç kalıyorsunuz, yemiyorsunuz, içmiyorsunuz. Niye? İşte oruç tutacaksınız. Peki bu oruç güzel bir şey midir? Evet diyor Eş'ari. Niye güzeldir? Çünkü Allah emretmiştir diyor. Maturidi ne diyor? Maturidi diyor ki evet, yani Allah emretmiştir, güzeldir ama aklen düşündüğümüz zaman da oruç güzeldir diyor. Yani şimdi sağlık açısından sana bir faydası var insanların, işte bu sokakta kalanların, kimselerin Halinden anlıyorsunuz falan tarzında akılla da yürüterek onun güzel olduğunu ben bilebilirim diyor. Husn ve kubuh mevzusu kısacası Eş'ari der ki güzel veya çirkin şeriat ile bilinir. Maturidi diyor ki güzel ve çirkin şeriatla bilinebilir ama akılla da bilinebilir. Yani şeriat olmasa akılla da bilinebilir diyor. Geldik marifetullah. Marifetullah demek Allah'ın bilinmesi demek. Allah'ı tanımak manasına geliyor. Eş'ari diyor ki Allah'ı tanımak ancak şer'an vacip olur. Şimdi farkındaysanız Maturidi Eş'ari'ye göre biraz daha akılcı. Eş'ari de Maturidi'ye göre biraz daha böyle şer'i geleneğe yakın. Yani diyor ki şeriat bana ne derse ben onu alırım. Maturidi diyor ki şeriatı şey yapmıyor tabi, dini, vahiy, peygamberi, şeriatı inkar etmiyor ama aklı da devreye koyuyor bazı yerlerde. Eş'ari pek akla yanaşmıyor. Farkındaysanız arkadaşlar. Geldik marifetullah'a. Diyor ki Allah'ı tanımak ancak şer'an vacip olabilir. Yani sana bir din, bir peygamber gelmişse, bir şeriat gelmişse sen Allah'ı bilmen gerekir. Bilmen senin üzerine vaciptir. Maturidi diyor ki eğer ki ortada bir din, bir şeriat, bir peygamber yoksa bile kişi Allah'ı bilmek mecburiyetindedir. Nasıl? Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ı bulması gibi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a bir peygamber, bir din, bir şeriat gelmiş miydi? Hayır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam kafasını kullandı, yıldızlara, aya falan baktı ve akıl ile Allah'ı buldu diyor Maturidi. Şimdi buradan şuna da çıkabiliyoruz. Afrika'nın çöllerinde hiç din, peygamber, iman, şu bu falan tanımayan birisi öldüğü zaman buna bir peygamber, bir din, bir falan bir şey gelmedi. Şimdi Eş'ari diyor ki eğer bu kişi şirke girmediyse, yani putlara şuna falan tarzına bir şey girmediyse şayet Allah'ı bulmamışsa da sıkıntı yok diyor. Bu kişi çünkü buna şeriat babından bir şey, buna bir telkinde bulunmadı diyor. Yani Allah'ı bulmak şer'an vacip diye buna da şeriat ulaşmadığı için bunun Allah'ı bilmesi vacip değildir. Ta ki şirke bulaşmadığı sürece bu kişi cennete girebilir. Maturidi diyor ki hayır efendim, Afrika'nın çöllerinde hiçbir peygamber Kur'an, din, imanla tanışmamış olsa bile aklını kullanarak bu kişi Allah'ı bulmak mecburiyetindeydi. Namazdan, oruçtan falan mesul olmazdı ama Allah'ı bulacaktı. Tek bir yaratıcı olan Allah'ı bulup aynen İbrahim Aleyhisselam gibi Allah'ı bulması vaciptir bu kişiye. Eğer ki bu kişi Allah'ı bulmadan ölürse biz o kişiye mümin demeyiz. Varacağı yer cehennemdir diyor. Geldik kesp meselesine. Kesp kazanmak demektir. Şimdi kazanmak şu cüz'i iradeyle biraz daha bağlantılı gideceğiz. Cüz'i irade kuldaki var olan o istek, o murat etmek, o arzulamak. Kesp de Bunun kazanılmış hali, yani artık icraate dökülmüş olan hali diyebiliriz. Şimdi kuldaki yaratılmış olan kudretle ne demiştik? Kişinin iradesini Allah yaratır demişti Eş'ari. İşte bu Allah'ın yaratmış olduğu irade, yani kuldaki yaratılmış olan o irade, o kudretle kul fiili murat eder ve murada uygun olarak o fiil yaratılır. Yani diyor ki şimdi bir istemek, bir murat etmek vardı ya, hani ben bunu elime almayı istiyorum ya. Şimdi bu istemeyi Eş'ari diyor ki bu istemeyi de Allah yaratır. Şimdi Eş'ari'ye göre kesb ne? İşte Allah'ın yaratmış olduğu bu istemekle kul fiili murat eder. Evet, murada uygun olarak o fiilin yaratılması kesptir. Maturidi'ye bir geçelim. İkisini karmanlayacağız inşallah. Maturidi diyor ki kul bir şeye niyet etmesi, yani yönelmesi ile o fiilin gerçekleşmesine ben kesp diyorum. Kısacası şu arkadaşlar, biraz da olayı misallendirerek anlatayım, daha iyi anlayacaksınız. Muhtemelen buradan, çünkü kesp mevzusu çok ağır bir mevzu. Yani özellikle bunların hepsi ama kesp özellikle biraz daha ağır bir mevzu. Şimdi şöyle bir şey. Bir kibriti düşünün. Kibriti çakıyorsunuz. Şimdi Eş'ari diyor ki şimdi kibriti çakarken ki o meydana gelen, çakma esnasındaki meydana gelen o enerjiyle o kibritin birbirine sürtmesi fiilini kim yaratıyordu? Eş'ari diyor ki Allah yaratır. Maturidi diyor ki Allah yaratır. Bunda sıkıntı yok. Peki o kibriti çakma esnasında, kibrit çakmadan önce ben ne yapıyorum? Kibriti çakmak istiyorum. İşte o çakmak istemeyi, onu murat etmeyi, yani ben kibriti çakacağım biraz önce, bu bendeki var olan bu isteği de diyor Eş'ari Allah yaratır. İşte bu Allah'ın bende yaratmış olduğu o iradenin bu fiile dönmesi esnasındaki o meydana gelen yanma, yani o kibritin yanması, şuraya bir de okuyalım. Kuldaki yaratılmış olan kudretle kul fiili murat eder ve murada uygun olarak o fiil yaratılır. Yani buradaki yanma, kibriti vururken ki meydana gelen yanma diyor Eş'ari, ben onu istediğim anda o kibritte yanma diye bir fiil yaratılır Allah tarafından. Allah tarafından o fiil yaratılır ve ben kibriti çaktığımda o kibrit yanar. Maturidi diyor ki o kibritin yanması var ya, ben murat, Eş'ari diyor ya, ben murat ettiğim esnada o kibrite yanma fiili yaratılır. Eş'ari de diyor ki sen murat ettiğin esnada o yanma yaratılmaz. O yanma meydana gelmez. Sen birine sürttüğün esnada o şey yaratılır.
İbrahim Aleyhisselam'ın mevzusunu bileceksin, Nemrut tarafından ateşe atılması. Şimdi biraz ateş üzerinden örnek verelim. Şimdi aslında ateş insanı yakmaz. Allah ateşe emrederse ateş insanı yakar. Ateşin aslında kendiliğinde bir yakıcılığı yoktur. Allah'ın emretmesi sonrasında ateşte yakıcılık meydana gelir. İbrahim Aleyhisselam ateşin ortasına düştüğünde Allah ateşe yanma emri vermediğinden dolayı ateş İbrahim Aleyhisselam'ı yakmadı. Çünkü ateşin kendiliğinde var olan bir yaratıcılık, yakma yaratıcılığı yoktur. İşte bu kibritte de diyor ki Eş'ari, hem Eş'ari hem Maturidi diyor. Kibritte de diyor aslında birbirine çakarken kibritte bir yanma fiili yoktur. Yani o kibritte önceden yaratılmış olan, var olan bir yanma fiili yoktur. O yanma o esnada yaratılır diyor. Eş'ari diyor ki ben niyet ettiğim zaman o yanma fiili o kibritte meydana gelir. Maturidi diyor ki sen onu birbirine sürttüğün esnada o yanma fiili yaratılır. Şimdi istidat diye bir kavramımız var. İstidat kablel fiil meal fiil. Yani istidat o gücün, kuvvetin meydana gelmesi, o kibriti çakma esnasındaki bir yanmanın meydana gelmesi. Eş'ari'nin görüşü diyor ki o yanma kişi niyet ettiği esnada daha fiil gerçekleşmeden kişi niyet ettiği esnada o yaratılır. Maturidi diyor ki niyetle alakası yok. Kişi eli harekete geçtiği esnada o kibrit birbirine çakma esnasında o fiil, o kes meydana gelir. Yani o yanma meydana gelir. O yanma yaratılır diyor. Böyle bir kavram arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Çünkü bu kes mevzusu çok ağır bir mevzu. Bunları ekstradan okumanızı da tavsiye ederim ben. Üzerinde fazla durdu kesbin. Geldik tekvine. Tekvin Allah'ın sıfatlarından bir tanesi. Eş'ari diyor ki Allah'ın tekvin diye bir sıfat yoktur. Niye? Çünkü kudret diye bir sıfat var. Zaten kudret sıfatı demek tekvin de içerisinde. Maturidi'de hayır, kudret ve tekvin birbirinden farklı şeylerdir. O yüzden sıfat-ı subutiyeyi sayarken Eş'ari'ye göre sıfat-ı subutiye 7, Maturidi'ye göre sıfat-ı subutiye 8'dir. Nübüvvet meselesine geldiğimizde Eş'ari kadınlardan da peygamber olabileceğini söylüyor. Gayet feministlerin de hoşlanabileceği bir şey. Maturidi'ye göre kadınlardan peygamber olmaz. Peygamber sadece erkeklerden olabilir. Teklifi mala yutak. Allah insanı güç yetiremeyeceği bir şey ile mükellef tutabilir mi? Evet, Eş'ari diyor ki tutabilir. Yani tutmaz, tutmuyor ama tutabilir yani. İstese tutabilir. Maturidi diyor ki hayır efendim, Allah insanı güç yetiremeyeceği bir şey ile sorumluluk olarak yükleyemez, mükellef tutamaz. Çünkü şeye aykırı diyor. Yani insan iradesine, ondan sonra Allah'ın adaletine aykırı diyor. Şimdi sen beni zorla bir şeye sorumlu tutarsan o zaman Allah'ın adaletine aykırı olur.
Eş'ari diyor ki sen kimsin ki diyor Allah'a sen bunu yapamazsın tarzında bir şey mi söyleyeceğiz diyor. Allah isterse diyor insana güç yetiremeyeceği bir şeyle tutabilir. Her ne kadar tutmamış olsa da isterse böyle bir şeyle insanı mükellef tutabilir diyor. Devam edelim. Hikmet ve sebep. Allah'ın fiilleri, yine Eş'ari'nin görüşleri şunlar, Maturidi'nin görüşleri sağ tarafta. Eş'ari, Allah'ın fiilleri bir hikmete ve sebebe bağlı olmak zorunda değildir. Allah'ın yaratmış olduğu bir fiil, emretmiş olduğu veya yasaklamış olduğu bir şey diyor, sebep ve hikmete bağlı olmak zorunda değildir. Allah yaptıklarından sorumlu olamaz. Maturidi diyor ki eğer Allah bir şey emrettiyse ve de bir şeyden yasakladıysa bunun muhakkak bir hikmet ve sebebi vardır diyor. Eş'ari böyle bir sebep olmak zorunda değildir diyor. Maturidi diyor ki muhakkak böyle bir hikmet ve sebebi var. Yani biz baktığımızda bilmesek bile bizim bilmediğimiz dahi olsa bir hikmet ve sebep vardır diyor. Allah'ın tüm fiilleri bir hikmet ve sebebe dayanır. Zira böyle bir şeyin olmaması abestir. Yani amaç ne o zaman yani? Madem bir hikmet ve sebebi yoksa amacı ne diyor? Bu da diyor Allah'tan münezzehtir diyor. Kelam-ı nefsi. Kelam-ı nefsi Allah'ın kendi zatındaki o konuşması demek. Seslerden, kelimelerden, harflerden, hecelerden olmayan bir konuşmak. İşte bu harflerden, seslerden, kelimelerden olmayan o Allah'a has olan o Allah'ın kendi özel konuşmasını diyor Eş'ari işitilmesi caizdir. Yani kul bunu işitebilir. Maturidi diyor ki kul diyor sadece sesi, harfleri, heceleri, cümlelerden olan kelamı, sözü işitebilir. Kelam-ı lafziyi işitebilir yani. Kelam-ı nefsiyi işitemez diyor. Ezelde maduma hitap, madum olmayan bir şey demek. Ezelde evvelden demek. Ezelde madum yani olmayan bir şey ilahi hitap taalluk edebilir. Allah ezelde mütekellimdir. Yani konuşabilendir. Olmayan bir şeye Allah emredebilir. Konuşabilir mesela. Maturidi diyor ki Allah ezelde mütekellim değildir. Ezelde maduma ilahi hitap taalluk etmez. Yani diyor ki bir şey o esnada olacaksa şayet Allah ona hitap eder. Yoksa diyelim yine zaman zaman insanlara mahsus olan bir şey ama mesela ben yarın için bir şeye bugünden emir veriyorum. Maturidi diyor ki yani yarın olacak bir şeye Allah neden bugün emir versin ki ve de Allah neden bugün yarın olacak bir şeye bugünden konuşsun ki diyor. Böyle bir şey yok diyor. Yarın olacak bir şey varsa şayet diyor, yarın olduğu zaman o şey olacağı esnada Allah konuşur. Kün feyekün ol der ve hemen oluverir. Eş'ari diyor ki yani çok önceden Allah bir şey emredebilir ve o şey zamanı geldiğinde de olabilir diye bu konuda birbirinden farklı düşüncelere sahipler. İbadetin mükellefiyeti. Şimdi kafir olan bir kişi iman etmek mecburiyeti, imanla mükellef midir? Evet, iman etmediği sürece cennete girer. Peki kafir olan kişi namazla da mükellef midir? İşte Eş'ari diyor ki kafir olan bir kişi nasıl imanla mükellef olduğu gibi ibadetle de mükelleftir. Maturidi diyor ki ya kardeşim bir insan iman etmeden nasıl namazdan, oruçtan, zekattan mesul olabilsin ki? Bunlar yapmadığı için günahkar olsun ki? Önce iman edecek. İmanla müşerref olduktan sonra bunlar artık kendisine sorumluluktur. Bunlarla mükelleftir. İman etmeden namazdan, oruçtan, zekattan mükellef değildir. Eş'ari de diyor ki her ne kadar yapsa bile kabul olmasa dahi, yani iman etmediği halde namaz kılsa ve namazı kabul olmasa bile yine de namazdan mükelleftir diyor. Namaz kılmak mecburiyetindedir. Böyle bir farklılık var. İrtidat, dinden dönen kişi. Şimdi dinden dönen kişi tekrar Müslüman olursa, Müslüman dinden döndü, mürtet oldu. Bu mürtet tekrar dine girmek isterse önceki yapmış olduğu ameller, günah ve sevaplar yine iade edilir mi? Yoksa edilmez mi? Eş'ari diyor ki geçmişteki, yani o mürtetlikten önceki o Müslüman esnasındaki yapmış olduğu ameller yine kendisine yüklenir. Maturidi diyor ki artık o ona yeni bir bembeyaz sayfa açılmıştır. O geçmişte kaldı, yeni bir sayfa açıldı. Onlar geri iade edilmez diyor. Günahı da sevabı da. Nübüvvet iki defa yazmışız. Eş'arilere göre kadınlardan peygamber olabilir. Maturidilere göre peygamber sadece erkeklerden olur ve en sonki 13. bahsimizde tevbe yeis. Tevbe yeis demek tevbe yeis halinde, yani artık ümitsizlik halinde yapılan tövbe. Şimdi kafirin tövbesi var, bir de müminin tövbesi var. Kafirin tövbesi kabul olmuyor. Buna kesiniz. Aynen Firavun'un tövbesi gibi. Geldik Müslümanın tövbesine. Şimdi bir kişi öleceği esnada, o ruhu çıkma esnasında artık öleceğini anladı. O esnada geçmiş günahlarından tövbe etti. Bu tövbe geçerli midir? Eş'ari diyor ki ümitsizlik halinde yapılan tövbe makbul değildir derken Maturidi diyor ki ruh bedeni terk etmediği sürece yapmış olduğu tövbe Allah indinde geçerlidir. Son nefeste ümitsizlik halinde, yani artık ruhunu veriyor. Günahlardan yapılan tövbe makbuldür, olabilir. Allah kabul edebilir. Fakat şunu söyleyelim tekrar. İman yeis diyoruz biz ona. Tövbe yeisi, iman yeis. İman yeis makbul değildir. Yani Firavun'un yapmış olduğu, Firavun tarzındaki yapılan o iman makbul değildir. Fakat Müslüman olan bir kişi ölüm esnasında günahlarından tövbe etmesi makbuldür. Allah tövbesini kabul edebilir de etmeyebilir de. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitirelim. Fazla uzun olmasın diye fazla uzatmadık. Derinlemesine de girmedik. Bu 13 madde saydık. Bu 13 maddeyi daha fazla ayrıntılara dalıp aşağı yukarı 40 maddeye kadar çıkaranlar da var. Ama genel itibariyle, genel başlıklarıyla Maturidi ve Eş'ari'nin birbirinden farklı düşünmüş olduğu meseleler bunlar. Bu 13 mesele diyerek dersimizi burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.